Yazıklar olsun size. Adalet lazım bu ülkeye, yürümek lazım diyorlar. Ben de diyorum ki Necmettin Erbakan'ın dört defa partisini kapattınız. Neredeydiniz şu adalet için yürüyenler? İmam Hatiplerin, İmam Hatiplerin binalarını, İmam Hatiplerin binalarını zorla alıp bale kurslarına çevirdiniz. Adalet isteyenler neredeydiniz o gün? Recep Tayyip Erdoğan, Ziya Gökalp'in okul kitaplarında yazan bir şiirini okudu diye adamı dört ay on gün hapse attınız. Ve gazetelerinizde, amiral gemisi gazetelerinizde manşetler attınız. Tayyip Erdoğan artık muhtar bile olamaz dediniz. O gün paniklediler, darbeyi akşam sekize aldılar. Şimdi plan yaparlar. Yine konuşur ağababaları. Heybeliada'da toplanırlar onlar. Gene plan kurarlar. Bir daha gelecekler. Bir daha gelecekler. Siz zannetmeyin bunlar vazgeçecekler. Bir daha gelecekler. Onlar Heybeliada'da toplanıp hangi gavur ihanet planı kurarsanız kurun. Biz Çorum meydanındayız. Gelin. Buyurun. Ey milletvekilleri, oturmayın artık arkadaş. Nutuk atmayı bırakın. Suriyeli dokuz aylık kadına tecavüz edip başını ezen bu kitapsız gözü dönmüş hain, katil, sapıklara idam cezasını getirin artık. Bugün Cumhurbaşkanını Marmaris'teki otelde Cumhurbaşkanını öldürmek için gelen o elli kişilik ölüm grubunda, FETÖ'cülerin ölüm timinde bugün mahkemeleri vardı. İki polis kardeşim şehit oldu orada. İki tane polis can verdi orada. O gün o oteli basan kanı bozuklardan bir tanesi bugün mahkemeye en önde bir tişörtle gitti. Hero yazıyor. Hero İngilizce kahraman, Zazaca eşek sıpası demek. Zazaca eşek sıpası demek. Başınızdaki